Videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. 7. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı 188, 189, 190, 191. Sayfa cevapları Ekoyayıncılık. Bugün sizlerle 7. Sınıf Sosyal Bilgiler Ekoyayıncılık Ders Kitabı Atatürk ve Demokrasi Soruları ve Cevapları sayfa 188, 189, 190 ve 191'e işleyeceğiz. Atatürk Demokrasi Soruları ve Cevapları sayfa 188 cevapları. Soru: Atatürk'ün aşağıdaki sözünü okuyunuz. Atatürk demokrasinin bütün gerekli sözü ile ne demek istemiştir? Cumhuriyet rejimi demek, demokrasi sistemi ile devlet şekli demektir. Biz Cumhuriyeti kurduk. O an yaşını doldururken demokrasinin bütün gerekleri sıra geldikçe uygulamaya konulmalıdır. Utkan Kocatürk, Atatürk Fikir ve Düşünceleri, sayfa 186. Mustafa Kemal Atatürk, demokrasinin bütün gerekleri sözüyle bizlere egemenlik için yapılması gereken her şeyin yapılması gerektiğini anlıyoruz. Egemenlik için Cumhuriyet'in ilanı, halifeliğin kaldırılması, egemenliğin meclis eliyle millete verilmesi bu gereklere örnek olarak verilebilir. Sayfa 189 cevapları. Etkinlik zamanı. Soru: Mustafa Kemal'in aşağıdaki sözünü okuyunuz ve soruları cevaplayınız. Cumhuriyet imkan demektir. Cumhuriyet yalnızca adı bile birey özgürlüğü aşılayan sihirli bir aşıdır. Görülecek ki Cumhuriyet ile imkanları olan her memleket özgürlük davası er geç başarılı olacaktır. Cumhuriyet kendisine bağlı olanların en ileri aşamaya götüren imkanları verir. Bağımsızlık ve özgürlüğe sahip olan milletler ilerleme yolunda imkanlara sahip demektir. O halde Cumhuriyet her alanda ilerleme ve belirgin olduğu teminattadır. Cumhuriyeti bu manayla, bu kapsamayla anlamak gerekir. Utkan Kocatürk, Atatürk Fikir ve Düşünceleri, sayfa 186. Mustafa Kemal'e göre Cumhuriyet insanlara neler kazandırmaktadır? Özgürlük, bağımsızlık ve ilerleme gibi insanlara kazanımları vardır. Sayfa 190 cevapları. Etkinlik zamanı. Soru: Atatürk'ün aşağıdaki sözünü okuyunuz ve soruları cevaplayınız. Memlekette muhalif bir fırka teşkil etmek lazımdır. Böyle bir fırka vücuda gelirse mecliste tartışma serbest olur. Mesela siz böyle bir fıkranın başına geçerseniz bildiklerinizi serbestçe mecliste söylersiniz. Bu suretle uygulamada görülen birçok hata öne olmuş olur. Osman Okay, Mehmet Seyitdanoğlu, Fethi Okyar'ın anıları, sayfa 196 düzenlenmiştir. 1. Atatürk bu sözünü neden söylemiştir, açıklayınız. Tek partili dönemde farklı partili olmasını istediğini ve mecliste farklı düşünce ve fikirlerin olmasından dolayı bu sözü söylemiştir. 2. Atatürk kendi partisine muhalefet yapacak bir parti başkanının kurulmasını neden istiyor, açıklayınız. Atatürk'ün bunu istemesinin temel nedeni meclis içinde, toplum içinde var olan farklı düşünce ve fikirleri meclise taşıyarak fikir, düşünce çeşitliliğini sağlayarak daha sağlam bir demokratik ortam kurmasından dolayı istiyor. 3. Siyasi partiler ile demokrasi arasında nasıl bir ilişki vardır, açıklayınız.
Demokrasinin temel özellikleri seçim ve temsil ilkeleridir. Yeni halkın seçtiği temsilciler siyasi iktidarı kullanırlar. Bir siyasi rejim demokrasi olarak nitelendirilmesi için dört temel ilke bulunur. Bu ilkeler: 1. Seçim ve temsiller. 2. Siyasi partiler. 3. Çoğulculuk ve katılım. 4. Hukuk üstünlüğü. İnsanların seçim yapabilmeleri için kendi düşüncelerini, kendi fikirlerine uyan gruplar oluşturulmalı gerekir. Gruplar kendi çoğunluklarını oluşturdukları zaman bu fikir etrafta toplanan insanlar bir siyasi parti oluşumunun içerisine girmiş olurlar. Siyasi partilerin görüşleri ve fikirleri ve de hizmet şekilleri birbirinden farklıdır. Fakat amacı ülke çıkarlarını her zaman önde tutmaktadır. Bunun için farklı görüşteki insanlar farklı siyasi partiler destekleyerek meclise kendi görüşlerini destekleyip girmelerini sağlanma bir demokratik harekettir. Sayfa 191 cevapları etkinlik zamanı. Soru. Aşağıdaki soruları fotoğraftan yararlanarak cevaplayınız. 1. Bu fotoğraf ne zaman ve nerede çekilmiş olabilir? Bu fotoğraf herhangi bir yerde seçimin olduğu ve insanların oy kullandığı bir yerde çekilmiş olabilir. Ayrıca kadınların seçme ve seçilme hakkını göstermektedir. 2. Bu fotoğrafa bir isim verseniz ismi ne olurdu? Egemenlik tüm milletidir ismi verirdim. 3. Fotoğrafla ilgili düşünceleriniz nelerdir? Demokrasi ve egemenlik için sürekli olarak seçme seçilme hakkı olması gerekmektedir. İşte bu nedenle seçme ve seçilme hakkı açısından bu fotoğraf çok önemlidir. 4. Bu fotoğraf Türk demokrasi tarihinde önemli bir olay anlatmaktadır. Sizce bu olay nedir? Neden önemlidir? Kadınlar seçme haklarına kavuşması olayını anlatmaktadır. 5. Fotoğraf konusu ile Atatürk'ün Türk demokrasi gelişimine katkısı nasıl ilişkilendirebilirsiniz? Mustafa Kemal Atatürk ile Türk demokrasisi gelişmiştir. Egemenlik millete verilerek yöneticilere seçme ve yönetici olma hakkı verildi. Ayrıca kadınlara da seçme ve seçilme hakkı verilmesinden dolayı Türk demokrasi açısından büyük bir gelişme kaydedilmiştir. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.